Yine 18 yılda orman
Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, Ege Bölgesi Sanayi Odası'nda düzenlenen tarım ve orman sektöründeki hedeflerle konulara yönelik çözüm önerileri toplantısına katıldı. Tarım ve Orman Bakanlığı, İzmir Ticaret Odası, Ege Bölgesi Sanayi Odası ve İzmir Ticaret Borsası ortaklığıyla düzenlenen toplantıda konuşan Bakan Pakdemirli, tarım ve orman sektörünün her dönem için vazgeçilmez stratejik bir sektör olduğunu söyledi. Pandemi sürecinde pek çok ülkede rafların boş kaldığını söyleyen Pakdemirli, Türkiye'de gıda arzı ile ilgili bir sorun yaşanmadığını hatırlattı.
Türkiye'de hakikaten yani bu son 18-20 yılda yapılan hem tarımda hem gıdada ciddi altyapının bir etkisi olmuştur. Ama hakikaten Türk insanında pratik olmazsa son derece önemli diye düşünüyorum. Tabii ki 2 yıllık bir karneye de bakalım tarım orman sektöründe. Aşağı yukarı bir %45 büyüme var. Yani tarımsal gayri safi milli hasılamızda %46 artışımız var. 277,5 milyara geldik 189 milyardan. İşte diyeceksiniz ki ya efendim döviz arttı, şu arttı. Yani peki bunun gerçek rakamı nedir? Döviz bazında baktığımız zaman 44 milyar dolardan 48 milyar dolara geldik. Yani tarımda aklınıza gelebilecek her türlü rakam iyiye doğru gidiyor. Bunu kim söylüyor? TÜİK söylüyor, OECD verileri söylüyor, Birleşmiş Milletler verileri söylüyor.
Son 18 yılda ormancılık faaliyetlerinde gurur veren çalışmalara imza attıklarını kaydeden Pakdemirli, 4,5 milyar fidan dikildiğini söyledi.
Yine 18 yılda orman alanında çok iş yaptık. Yani 5.1 milyar fidan diktik. 57 yılda yapılanın 1,5 katı. Eskişehir'in 4 katı kadar alanı ormanlaştırdık. Orman varlığımız da neredeyse Türkiye'nin 3'te 1'ine doğru yaklaşıyor ve 3'te 1'i hedefimiz aslında 2023'te 3'te 1 gibi bir hedefimiz var. Yanan ormandan 40 kat daha fazlasını ağaçlandırdık. Son yıllarda da müdahale sürelerimizi 12 dakikaya indirdik. Bugün insansız hava araçları dahil tüm teknolojileri kullanıyoruz bu konuda.
Çiftçiyi küstürmemek için ellerinden geleni yaptıklarını söyleyen Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, çiftçinin üretime devam etmesi için ellerinden geleni yaptıklarını hatırlattı.
Her gün sizlere birileri çıksa dese ki iş dünyası çok kötü durumda, şöyledir, böyledir, ne yaparsınız? Fabrikalara kapını, kilidini vurursunuz değil mi? Çiftçimize de bunu yapmaya hakkımız yok. Çiftçimizin de moralini yüksek tutmamız lazım ki üretim artsın, çiftçimiz tohuma küsmesin. Aynı şeyi yapmamız lazım. O anlamda bazen gereğinden fazla problemler elbet konuşacağız. Eleştiriler elbet olacak ama bazen gereğinden fazla maalesef bu konuda Muhalefetin ve bazı medyanın da bazı şeyleri içinden cımbızla çekerek, tamamını göstermeyerek bir yaklaşımı var. Eminim burada birçoğunuz da Avrupa'da birinci olduğumuzu, tarımsal gayri safi milli hasılada, dünyada da ilk 10'a girdiğimizi birçoğunuz şu anda yeni öğrendiniz. Halbuki Türkiye kendine her alanda 2023'te dünyada ilk 10'a girmeyi hedeflemiş ve tarımda zaten buradayız. Yani bu başarıyı kabullenmemiz, içselleştirmemiz, burada eksikler varsa devamını konuşmamız lazım diye düşünüyorum.